Merhaba arkadaşlar. Muğla'nın en iyi ilk on bir lisesini listelediğim bu videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinize eğitim öğretim hayatınızda başarılar diliyorum. Ve hazırsanız Muğla'nın en iyi liseleri listesine başlıyoruz. Birinci sırada Fethiye Belediye Fen Lisesi yer alıyor. Okul türü Fen Lisesi olan lisemizin öğretim süresi dört yıldır. Öğretim şekli kız erkek karışık olan lisede yabancı dil eğitimi İngilizce olarak verilmektedir. Okul kontenjanı yüz yirmi kişidir. Taban puan dört yüz kırk beş virgül yedi bin yirmi beştir. Bu okula yerleştirilen yüz yirminci kişi bu puanla yerleştirilmiştir. Ve yine bu okula yerleştirilen yüz yirminci kişinin yüzdelik dilimi iki virgül sıfır dokuzdur arkadaşlar. En yüksek yüzdelik dilim ise sıfır virgül yirmi üç şeklinde gerçekleşmiştir. İkinci sırada Menteşe'de yer alan Muğla yetmiş beşinci Yıl Fen Lisesi var. Yine okul türü Fen Lisesi olan lisemizin öğretim süresi dört yıldır. Öğretim şekli kız erkek karışık olan lisede yabancı dil eğitimi İngilizce olarak verilmektedir. Okul kontenjanı yüz yirmi kişiliktir. Okula yerleştirilen yüz yirminci kişi taban puanı olarak dört yüz kırk üç virgül beş bin dokuz yüz altmış iki puanla yerleşmiştir. Yine okula yerleştirilen en son kişi olan yani yüz yirminci kişinin yüzdelik dilimi iki virgül yirmi altıdır arkadaşlar. Okula yerleştirilen en yüksek yüzdelik dilim ise sıfır virgül yirmidir. Üçüncü sırada Köyceğiz'de yer alan Köyceğiz Fen Lisesi var. Okul türü Fen Lisesi olan lisemizde öğretim süresi dört yıldır. Kız erkek karışık şekilde öğretim verilen lisenin yabancı dili İngilizcedir. Okul kontenjanı yüz elli kişidir. Okula yerleşen yüz ellinci kişi dört yüz otuz virgül beş yüz seksen iki puanla bu okula yerleşmiştir ve yüzdelik dilimi üç virgül elli üçtür. Okulda yerleşen en yüksek yüzdelik dilim ise sıfır virgül otuz sekizdir. Dördüncü sırada Milas'ta yer alan Sebahattin Akyüz Fen Lisesi var arkadaşlar. Okul türü Fen Lisesi olan lisemizde öğretim süresi dört yıldır. Kız erkek karışık olan eğit-, karışık olarak eğitim verilen okulda yabancı dil eğitimi İngilizce olarak verilmektedir. Okul kontenjanı yüz yirmi kişiliktir. Okula yerleşen yüz yirminci öğrenci dört yüz on sekiz virgül üç bin beş yüz on dört puanla bu okula yerleşmiştir. Ve bu öğrencinin yüzdelik dilimi beş virgül sıfır ikidir. Okula yerleşebilmek için en düşük yüzdelik dilim beş virgül sıfır ikidir arkadaşlar. Okula yerleşen en yüksek puanlı öğrenci ise puanlı öğrencinin ise yüzdelik dilimi bir virgül kırk dokuzdur. Beşinci sırada Menteşe'de yer alan Menteşe Anadolu Lisesi yer alıyor arkadaşlar. Okul türü Anadolu Lisesi olan lisemizde öğretim süresi dört yıldır. Kız erkek karışık olarak eğitim verilen lisede yabancı dil eğitimi İngilizce olarak verilmektedir. Okul kontenjanı yüz yirmi kişiliktir ve okula yerleşen yüz yirminci sıradaki öğrenci dört yüz bir virgül üç bin üç yüz yetmiş üç taban puanlı bu okula yerleşmiştir. Yine bu öğrencinin yüzdelik dilimi ise yedi virgül altmış üçtür. Okula yerleşen en yüksek yüzdelik dilimdeki öğrenci ise iki virgül yirmi altılık yüzdelik dilimle bu okula yerleşmiştir. Altıncı sırada Bodrum'da yer alan Bodrum Anadolu Lisesi yer alıyor. Öğretim süresi dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. Yabancı dil eğitimi olarak İngilizce eğitim veren lisede kontenjan yüz elli kişiliktir. Okula yerleşen yüz ellinci sıradaki öğrencinin taban puanı üç yüz yetmiş yedi virgül iki bin altı yüz doksan bir puandır. Yine bu öğrenci yüzdelik dilim olarak on iki virgül kırk sekizlik yüzdelik dilime girmeyi başarmıştır. Okula giren en yüksek yüzdelik dilimli öğrencinin yüzdelik dilimi ise üç virgül on dörttür. Yedinci sırada Marmaris'te yer alan Halıcı Ahmet Urkay Anadolu Lisesi yer alıyor. Öğretim süresi dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. Yabancı dil eğitimi olarak İngilizce eğitim verilen lisede kontenjan yüz elli kişiliktir. Okula yerleştirilen yüz ellinci öğrencinin taban puanı üç yüz yetmiş beş virgül üç bin dört yüz dokuz puandır. Yine bu öğrencinin yüzdelik dilimi ise on iki virgül doksan üçtür. Okula yerleştirilen en yüksek yüzdelik dilimli öğrencinin yüzdelik dilim puanı ise üç virgül kırk birdir. Sekizinci sırada yine Bodrum'da yer alan Bodrum Anadolu Lisesi yine yer alıyor. Almanca bölümü olarak bu sefer arkadaşlar. Öğretim süresi dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. Yabancı dil eğitimi olarak Almanca eğitim verilen lisede kontenjan otuz kişiliktir. Taban puanı üç yüz yetmiş bir virgül altı bin üç yüz yetmiş bir olan lisede en düşük yüzdelik dilim ise on üç virgül seksen üçtür. En yüksek yüzdelik dilim ise on iki virgül yirmi dokuz şeklinde gerçekleşmiştir.
dokuzuncu sırada Menteşe'de yer alan Menteşe Sosyal Bilimler Lisesi yer almaktadır. Öğretim süresi hazırlık artı dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. İngilizce eğitim veren lisede okul kontenjanı yüz yirmi kişidir. Taban puanı üç yüz altmış altı virgül sekiz bin sekiz yüz üç olarak gerçekleşen lisede en düşük yüzdelik dilim ise on beş virgül sıfır ikidir. En yüksek yüzdelik dilim ise yedi virgül sıfır dokuz olarak gerçekleşmiştir. onuncu sırada ise Dalaman'da yer alan Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi yer almaktadır. Öğretim süresi dört yıl, dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. İngilizce eğitim vermekte olan lisede okul kontenjanı otuz kişiliktir. Taban puan üç yüz kırk altı virgül altı bin yüz doksan sekiz olan lisede en düşük yüzdelik dilim yirmi virgül altmış dört olarak gerçekleşmiştir. Okula girebilen en yüksek yüzdelik dilimdeki öğrenci ise dört virgül sıfır sekizlik bir yüzdelik dilime sahiptir arkadaşlar. on birinci sırada ise Fethiye'de yer alan Fethiye Anadolu İmam Hatip Lisesi yer almaktadır. Öğretim süresi dört yıl olan lisede öğretim şekli kız erkek karışık şekildedir. İngilizce eğitim veren lisenin okul kontenjanı yüz yirmi kişiliktir. Taban puanı üç yüz otuz virgül yirmi yedi olarak gerçekleşen lisede okula yerleştirilen en düşük puanlı öğrencinin yüzdelik dilimi yirmi beş virgül dokuz olarak gerçekleşmiştir. Okula kabul edilen en yüksek yüzdelik dilimli öğrencinin yüzdelik puan dilimi ise bir virgül altmış beştir. Muğla'nın en iyi on bir lisesini değerlendirmiş olduğum bu videomuz burada son buluyor arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.